Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve Hırsız Simulator ikinin demosunun daha doğrusu yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bölümü bitirince eşyaları satmaya gittim ya, şunu fark ettim. Bizim üstümüzde büst varmış abi. Ahandan burada. Hemen gidelim satalım. Büstün tek fiyatı otuz dolarmış yani. Vazoların tanesine kadar onlar da otuz olsun. otuz, altmış, doksan. Biz burada ne kadara satacağız? üç yüz müydü? Ee, değerli değil, diğerleri miydi? Aa, niye olmuyor? E, büst var. Vazo da var. Ha, bu farklı vazoymuş. Bu vazodan bulmamız lazım. Ben de herhangi iki vazo oluyor zannettim. Neyse olur. Bu renkli şekil şükül vazodan da buluruz. iMac toplarız. Ananı satayım. Markasız kulaklık sattık. Neyse. Bir daha buluruz. Flash. Sony telefon. Akıllı telefon. Tamam neyse. Bul- bulunur umarım, tekrardan çıkar yani karşımıza. Tek bir yerde değildir diye ümit ediyorum. Benim üstüm niye bu kadar dolu? Şu büstle vazoları bırakalım. İki vazo bırak. Drone dursun. El feneri büst. At levye dursun. Levye. Bu nasıl levye lan böyle? Şeyden daha hafif. Fenerden daha hafif. Neyse. Hemen size yan kesicilik. Diyor ki sol fare tuşunda diyor basılı tut diyor. El simgesi yeşil göstermeye ne taşımaya çalış diyor. Ha, sağ sol yapacağız galiba. İlk gösterge dolmaya başlayacak. İkinci gösterge tehlike seviyesi. Tamam, ilk gösterge cüzdan, ikincisi şey tehlike seviyesi. Bunun olmasına izin verme. Çünkü bazıları polis aramayı tercih etseler de bazıları sana saldırabilir. Yukarıda anlatılanları yapmaya çalışırken doğrudan kişiye bakman gerektiğini unutma. Yoksa yan kesicilik yapman mümkün olmaz. Dur şu evde dene diyor mesela. Kuklada yan kesicilik. Başarısız. Ha, sol tıka böyle bas çek bas çek yapıyoruz. Tamam, bak şimdi izle. Başarılı. Tamam, hadi gidelim birine çarpalım kardeş. Dızcılık bizden sorulur. Birini dızlarız. Sonra bizi başka bir eve gönderir. Orayı da hallederiz. Yaparız bir şeyler. Tertemiz oyun hemen çıksın abi. Bu arada grafikleri e, yanılmıyorsam üzerine güncelleme gelir. Düzelir. Bence iyileştirilebilir. Daha güzel olabilir grafikleri bence. Arabayı hemen şurada otoparka koyalım kardeş.
Dur zaman geçirme. Kapımızı kapatalım da arabayı soymasınlar. Şimdi bana bir sivil lazım. Galiba şurada bir sivil var. Oğlum bu bizi yamultur lan. Ben bunu yemedi. Aha hanım ablam. Merhaba, merhaba, merhaba. Dön sola. Hemen şöyle. Oy oy oy. Abla sen, sen de neymişsin ya? Koyduk mu? Nasıl hızlı hareket etti öyle? Gel abla bir daha deneyelim. Yan kesicilik başarılı. Hadi bakayım. Ne çaldık ki?
Get the A T M hacking tool from Steel Plant.
A T M hackleme. Tamam. A T M hackleme bizim işimiz. Zaman geçirmeyi geç. Ne çaldım? Bir saniye bakmak istiyorum. Para mı çaldım? Ne çaldım? Oy, ablanın telefonu almışız. Ha, ya solda çerçeve hareket ediyor. Kahverengi bir şey, o çıkarttığımız sesmiş. Bir an bir tırstım. Ters bir şeyler mi oluyor diye de. Tamam. Yetenekler. Öğren. Bu kaldı sadece. Elektronik eşyalardan bir item mitem bir şey alıyoruz mu ya ona? Kontrol edelim. Hackleme aracını satın al diyor. Aynen. Hackleme aracını satın alalım. Sığınağa gidelim. İyi, telefon da güzel oldu yani. İlkinde başaramadık ya. Aç abi. Hemen ee, bin dolar. Bizde bin altı yüz dolar var. Hiç sıkıntı değil. Çubuğu da mı alsak ya? Ya da neyse göreve göre gidelim. Şimdi çubuğu alırız. Başka bir şey al der alamayız.
I will let you go after this.
Düşmene izin verelim. İyi bir diyor ya.
Profit though, real good. Hack the A T M now and send me the cash.
Bayağı iyi ya. Allah Allah.
I will delete your files and send you the proof.
Parayı sana gönderelim. Dosyalarını silip kanıtlar falan filan. Seviye mi atladım ben bu arada? Seviye atladım. Tamam. Ağaçta açabileceğimiz her şeyi açtık. Yetenek ağacında daha doğrusu. Madison. Gidelim bakalım.
A T M nerede? Hmm. E, sokak bitti. Aha. Gördüm. Şöyle otluğa bırakalım. Harbi bagaj açılmıyor değil mi ya? Yok, bagaj açılmıyor abi. Lay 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 lay. Bir şarkı söyle. Kamera nerede? Orada. Kullan. Ne yapıyoruz? Dur lan, A T M eklemeyi öğrenelim ilk önce. Dur. A T M ekleme yoluyla kısa zamanda çok fazla para sahibi olabiliriz. Tabii ki de yalnız işini düzgün yapman gerekiyor. Hmm, birkaç tane numara dizisi var. Sisteme sızabilmek için numara dizilerini doğru düzende sıralaman gerekiyor. Kaç dizi varsa o kadar da deneme hakkı var. Ananı satayım. Ne oldu lan? Polise yakalandık. Biri bizi gördü galiba ya. Hayır. Abi Allah kahretsin. Kaza yaptık bir de. Birdeki gibi oluyor mu? Mesela ben şuradan haritadan çıkabiliyor muyum? Hehe. Tabii ki de oluyor. Kamera mı gördü yoksa biri mi gördü? Emin olamadım şu an. En iyisi sokakta yapılacak soygun ne zaman yapılmalı? Gece yapılmalı abi. Uyu. Ee, on iyidir o. ona kadar bir yat. Oh, çık. Hemen geri dönelim. Tekrar dönelim. Umarım devreye gezen polis yoktur. Ya, hani az önce yakalandık, polis geldi ya. Onun da bir işareti vardır herhalde minimap'te diye tahmin ediyorum. Araba da dikkat çekiyor abi. Araba da dikkat çekiyor. Hemen ben şöyle bırakayım arabayı. Siz de hocam bayağı hızlısınız ha. Altınızdaki arabaların hakkını verin lan az. Şimdi kamera kardeş. Lan işaretleyemiyorum. Çok hassas. Ha, kamera hareket ediyor mu? Ona yakalandık biz. O zaman Şuradan ananı satayım, biri var. Ne işin var bu saatte senin sokakta? Seni hızlasalar ruhun duymaz ha. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Yakalanıyorduk. Ben bunu dızlayacağım. Kafaya koydum. Yan kesicilik. Yok abi ya. Düz yürü. Tamam mı? Düz yürümeyen top. Yan kesicilik başarılı. Hocam sen ehliyeti nereden aldın? Kopuyorsun arabanın için diyor. Hoş güzel de bir viraj alamıyorsun ya. Bunu da arabadan indirsek dövsek ya. Neyse o iri yarı yiğidin de hallettik şeyini. Kamera bir öteye dönsün. Hem buradan elektrik kaynağını keselim kameranın. Allah'ım. Hocam gider misin? Allah'ım ya Rabbim ya. Adam geçmese kamera dönüyor. Kamera dönmese adam geçiyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kamera buradan görür ya. Denesek mi ki? Gerek var mı o riske girmeye? Bence gerek yok. Dön öteye. Tamam. Ben hemen açarım burayı zaten. Sıkıntı değil o. Baksana tek attık. Ee, ha. Dur kapılarını da kapatalım da. Dikkat çekmesin. Kamera temiz. Şimdi bizim beş hakkımız mı var abi? bir doğru, dört doğru, beş doğru. Bunlar mı? Şey, yanlış. Bunu da mesela altı yapsak. Hey. altının yeri de doğru şimdi. Mesela ben burayı dört yapsam. Burayı bir yapsam. Hiçbir şey anlamadım. dört, altı, dört, altı, beş doğru. dokuz buraya desem. Buraya da yedi desem ananı satayım. Koş, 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 koş. Drone'la çarpayım mı? Beni gördüler mi? Drone'un da mı görünmem? Oğlum ben drone uçuran normal bir insanım, vatandaşım yani. Drone'u gördüler, ne alaka?
Yardım. Numara doğru, numara doğru ama yeri burası değil. Aynen. dört beş direkt yeri doğru. Ben buraya iki, buraya üç, buraya da altı demek istiyorum. üçün yeri doğru. O zaman burası iki. Buraya da yedi desek yemedi. sekiz desek oldu işte bu kadar. Anam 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 anam.
Great, thank you for playing along.
Harika.
But if you thought I'll let you go here, oh man, you can't realize.
iki bin dolar.
Go home now, or don't, just do whatever you want. But never shut off your phone. There's more work coming. Bye.
Daha yapacak çok işimiz var ha. Tamam, çözdük. Tahmin ettiğim doğruymuş yani. Sarılar sayı doğru ama yeri yanlış. Sonra da kolay denk geldi yani. Bu da böyle bir şey. Sığınağa gidelim. iki bin dolar acıladık. Hemen gidelim atalım şunu parasını. Atamıyoruz mu? Atmayacağız mı? Senin mi olsun dedi para. Ben dikkat etmedim oraya. Galiba bana saldı. E o zaman yüz dörde girelim. Neden girmeyelim? Zaten neresi kaldı abi? Yeteneklerimiz full artı full. Hatta bilgisayardan ben şeyi de satın alayım. Ee, buradan. Aa, cam kesici. Ver lan. Çubuğu da ver. İki tane de köpek maması alalım. Tırmanma eldivenini de ver. Mikro kamera da ver. Ne kaybederiz? Ve maymuncuk. İki tane de maymuncuk aldık. Allah bereket versin. Daha ne? yüz biri geç. yüz ikiyi biliyoruz. yüz üçü biliyoruz. Aa, ganimet. Yatak odasındaki kasada kamera var. Kasayı açamıyoruz ki ama. yüz dört. Öğren abi yüz dörtte. İki kamera var. Biri girişte, diğeri güvenlik kulübesinde. Bekçi alanı asla terk etmiyor. Güvenlik kulübesinde laptop var. O zaman haydi yüz dörde diyelim. Notlardan ama öncelikle şu yüz dörde. Aa, ev sakinlerinin durumunu bilmiyor muyuz? E, kamera aldık. Sıkıntı değil. Ben gideyim hemen kamerayı döşeyeyim. Hemen posta kutusuna koyalım kamerayı. Ondan sonra geri geliriz. Bir gün yatarız. Rutini de öğrenmiş oluruz. Kafa temiz gireriz en azından. Güvenlik yerinden hiç ayrılmıyormuş ama. O önemli bir şey, detay. Hatta burada bile zaman geçer yani. Ananı satayım. Hocam ama yani park etmeye çalışıyoruz. Görmüyor musun ya?
Siz nerede öğrendiniz araba sürmeyi? Şuna bak bak nasıl dardan alıyor. Aha, güvenlik kamerası bir. iki. Ha, bura ev değilmiş ki. O zaman buranın posta kutusu da yoktur. Tuğla aldım. Ha, tuğlayı fırlatıp şeyin dikkatini dağıtabilirim. O zaman abi ver coşkuyu. Kilidi aç. Kameraları bir kapat. Lan bir dakika güç kesintisi mi olur? O beni görecek mi? Dur. Anam yakalandık ya lan. Çok mal oynadım ya. Direkt gittim adamın üstüne. Görecek, görmüyormuş gibi geldi. Bir anda dönesi geldi bunun da. E, rutinini öğrensem ne öğrenmesem ne acı ben senin. Öncelikle. Kamera beni yanılmıyorsam görüyor. Şurayı sessizce aç. Ondan sonra dur, tuğladan önce kameraları kapatacağım. Tuğlayı girişe atacağım. O gelecek bakacak. Böyle yapacak. Ah, ses de nereden geldi diyecek. Arkasından tık diye indireceğiz sopayı. Bakalım başarabileceğiz mi? O bir dakika çok az bir süre gerçekten. Nerede tuğla? Tuğlayı kafasına atayım ben bunu. Ananı satayım. Beceremedim. Ahandan böyle iniyor işte aşağı. E ne çalacağım ben buradan? Laptop, kamera, ışığı aç. Geri kapat, geri kapat. Şu ortayı açmak istiyorum. Hadi. Tamam. Başka. Burada dosya. Cash. Burada dosya, burada dosya. Ee, buralarda çalabileceğim veya buraları açabiliyor muyum? Buralar açılmıyor. Konteynerler açılmıyor. E bitti. Hayır, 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 hayır. E, bitti. Bu kadar basit miydi yani? Güvenlik kulübesinde laptop da tamam. Bekçiyi etkisiz hale de getirdik. E o zaman bana müsaade. Sığınak.
Girmediğimiz ev kalmadı sanırsam. Hepsini hallettik. A artı. Tabii ki de A artı. Kaldı mı yoksa girmediğimiz ev ya? Dur bir saniye. Notlardan anlarız şimdi. yüz bir. yüz bir. yüz iki full boş olan ev. Hallettik. Aa, buranın ganime yatak odasındaki kasada. Abi kasayı açamıyorum ki ama. Neyse. İnşaat alanı, güvenlik kulübesinde laptop. Aldık ya oğlum laptopu. Almadın mı? Aha. Ucuz laptop var. Aman. Neyse ne. Satabileceğim şeyler yok. Ben bunları direkt rehineciye şey yaparım. Ne kadar paramız var bu arada? sekiz yüz dolarımız var ha. Şunları da öğren. Banyo penceresinin kepengi yok. Çitlerdeki asmalara tırmanabilirim. Adam öğleden sonra bir de evden çıkıyor. Akşam beşte dört saatimiz var. Kadın akşam sekizde çıkıyor. Sabah altıda dönüyor. Akşam sekize girmek daha mantıklı. Adam da uyur o saate. Oturma odasında televizyon, yatak odasında birkaç öteberi diyorsun. O zaman hadi rehineciye. Üstümüzü de bir boşaltmış oluruz hem. Rehineci dükkanı. Son ev. ikiye girdik, üçe girdik. dört o şey alan. Bir de son işte. Aynen öyle.
Now hold up there, Sonny.
Hocam az sessiz sat, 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 sat. Mikrofon falan filan. O aldığımız laptop o laptop değil miydi acaba ya? Heyecandan süre az kaldı ya. Heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi televizyon varsa abi. Aa, it var lan bunların evinde. Ana. Ne varmış lan orada? Beton. Böyle mi dursam ya? Nasıl dursam karar veremedim. Geç bagaj açılmıyor ki. Kapağı açmam yeterli benim için. Biz bunların tüm rutinini öğrenelim bence. Biz bunların tüm rutinini öğrenelim. Ben bir yatayım. Evet, yattık kalktık yattık kalktık, hop rutinlerini öğrendik. Bakalım rutinler neymiş? O tüm rutinler mi bunlar ya? Ya aradaki detayları da istiyorum ya. Şurada, burada. Hmm. E biz birkaç saat sonra ev dolacak. Köpek hep evin dışında zaten.
O zaman şöyle bir şey yapacağız. Ben akşam sekize kadar tekrar yatayım. Ne yapayım? Bunlar bir gelsin geçsin. Anam polis geliyor lan. Kaç. Memur bey şu an burada devriye mi gezilir? Ay Allah'ım ya. Burada tırmanma şeyi var ya. Ben şu etimi de alayım. Köpekle karşılaşırsam atarım. Şimdi. Aha banyo penceresi. Ananı satayım. Aa! Çok kötü yakalandım ya. Dur. Bakalım bu sefer başarabileceğiz mi? Abi o adam, evdeki adam kaç saat tuvalette ya? Sorması ayıp. Bilinmeyen. Olay da o ya işte. Bir mama şuraya at. Köpek hep bu taraftan geliyor. Bir mama da şöyle at. Aç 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 aç. Pencereden gir abi içeri. Çubuğumu ver bana. Banyo penceresini kep. Tamam. Tamam. Adam nerede onu bilmiyoruz ki. Uyuyordur diye tahmin ediyorum. Direkt ganimetler abi. Ha, televizyon ama şey biraz büyük bir ganimet değil mi? Böyle bir sıkıntı var, doğru. Bırak şöyle. Diğeri neydi? Yatak odasındaki bilgisayar. Yavaşça aç. O yatak odası burası mı? Burası. Sessiz ve sakin. Şurada bir de modem gördüm ben. Aa, o vazo burada mı? Tamam, burayı da temizledik. Televizyonu ver. Ama şey, telefonu ver. Vazo nerede? O vazo yok ya galiba burada. Başka evde galiba. Şimdi bunu aldık abi.
Aha, pilden geleni kesiyorduk. Evet. Değil mi? Ne oldu? Oğlum pilden geleni kesmiyor muyduk ya? Ananı satayım, yakalandık. E kapanmıyor bu. Ben gidiyorum aga. Ver. Televizyon nerede lan? Ha. Ha. Bu yine olmayacak. En sona gittiğimizi varsaysak. Abi geç şu tarafa. Allah Allah. Bu lockpick olmamış ha. Yok, bu lockpick olmamış abi. Kapıyı açamadığımdan televizyonu da çıkaramayacağım yani. Yapacak bir şey yok maalesef. Onun için şuraları açayım ben sessizce. Buralarda da hiçbir şey yok ki ya. Ver şu vazoyu ver bari. Ben o olayı çözemedim. Ya benim bir ahrazlığım var orada ya da farklı bir şey var. Oğlum elektronik alet falan yok mu ya? Koskoca ev. Gözüm o vazoda aslında da. Hangi ev sakini beni duydu? Ananı satayım. Koş. Pencereden çık. Vay it vay. Koş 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 koş. Polisi aramadılar hala. Hehehehe. Anca kontrol edersin. Polisi aramadılar. Bu arada vurmadan önce bir kere şöyle sol tık yapıp bu çubuğu çıkartmam gerekiyordu. Hadi sığınağa gidelim. Vallahi saçma bir şey ya. Köpek mekaniğini beğenmedim. Eti fırlatıyor böyle. Yani köpeği gördüğünüz gibi köpeğin önüne atacak şekilde bir şey olsa daha güzel olur. Köpek görmüyor şeyi. Fırladığını. Elimizdeki mamanın fırladığını. Bir de o lockpick işini çözemedim. Dur şurada anlatıyordur belki.
Şuna da bir bakalım. Maymuncu hareket ettirmek için A D tamam kullan. Pimi aşağı etmek için sol tık tamam. Pim yuvanın dibine vardığında sol fare düğmesiyle olduğun yeri Allah seni. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu iniyor ya. Gördünüz mü? Sağ şeyle e, fareyle sabitleniyor. Allah senin ne etmeye. Neyse televizyonda kalsın ya, yapacak bir şey yok. Tamam, basitmiş aslında. Sağ tık olayını bilmediğimizden bu geldi başımıza. Olsun olsun, yapacak bir şey yok. Ama yani oyun olmuş abi. Benim çok hoşuma gitti. Başarılı. Gönder. Bu paralar da ne işimize yarayacak bilmiyorum da. E, girilmedik yer de kalmadı. Her şeyi de gördük. Demoyu da burada. Bu güzel evde sonlandıralım madem. Oyun çıktığı zaman dediğim gibi direkt başlarız yani. O zaman en kısa sürede çıkması dileğiyle. İzlediğin için teşekkür ederim. Beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.